Selam gençlik, U-kab Gaming'deki Hacı emmileriniz yine iş başında. Ben Muaz ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, duyuru videomuzun tabii ki başlığı video neden gelmiyor? Zaten genelde duyularım neden video gelmiyor üzerine oluyor <laughs> son zamandır. Ee, sanırım önceden de bir video yapmıştım. Aynı zamanda eski, önceki iki üç yani Shards of the Void'un son bölümüne bayağı bir yorum yazmıştım. Neden videoların gelmediğini işte yorumlarınıza cevap verdim falan filan. Aynı zamanda Facebook'ta da iki kere yayınladım. Neden videoların gelmeyeceğini, gelmediklerini. Ama sanırım herkes görmedi ve devamlı devamlı yani şu son iki haftadır her gün en azından yedi sekiz tane yorum alıyorum. Niye video gelmiyor? Öldünüz mü emmiler? Yaşıyorsunuz mu? Emmiler işte siz, siz emmisiz kaldık. Videolar nerede? Videolar gelecek mi? Falan filan. Emmiler kanalı bıraktı. Tonlarca şey geldi. Ben de artık yani <laughs> dedim en iyisi bir video yapayım. Herkes duysun görsün. O zaman belki yorumlar azalır. Herkesin merakı giderilir dedim. Öyle de başladık şimdi işte bu videoya. Daha doğrusu ses kaydına. Video olsa da ses kaydı. <laughs> Animasyon falan yok. Ee, şimdi asıl ben yani işte üç ay neredeyse, bir hafta sonra üç ay oluyor. üç ay önce geldim e, Türkiye'ye tatile. Akrabalarımı görmek için. Ee, aslında bu kadar uzun kalmayı düşünmüyordum ama e, tek başıma gelmekten biraz çekindiğim için annem de tatile geldiğinde beraber dönmeyi e, planladık. Yani işte <laughs> üç ay kalmış olduk bu şekilde. Annem de geldi işte geçen hafta. Takılıyoruz. Bu hafta son haftam Türkiye'de, Sakarya'da. Bol bol balığa gittik, bol bol eğlendik. Akrabalarımla işte kuzenlerimle olsun, teyzemlerle olsun, dayımlarla olsun falan takıldım ettim, muhabbet ettim, hasret giderdik. Ne de olsa altı sene, altı senedir gelmedim Türkiye'ye. Bayağı uzun bir zaman oldu yani gelmeyeli. Ee, uçak fobimden dolayı. Fakat sonunda o fobiyi kırabildik, geldik. Böyle hmm, ilk aylar, ilk birinci ay bildiğim kadarıyla birkaç tane video geldi. Bayağı bir video geldi. Fakat e, onları önceden çekip hazırlamıştık. İşte o kadar kalmayı düşünmüştük. Düşünmüştüm. Hallemi zaten geldi benden önce. Bir ay, o iki aydır falan orada zaten. Ondan sonra işte videolar gelmemeye başladı. Bu da işte zaten ben çekim, çekim falan işleriyle Türkiye'deyken uğraşmak istemedim. Keyfime bakmak istedim. Kafamı rahatlatmak istedim.
Ee, budur yani sebebi. İnşallah bu hafta geleceğim işte, e, yurt dışına çıkacağım. Geri evi, evime döneceğim. Bir hafta sonra yani yine evimdeyim. Ondan sonra yine böyle bir, bir hafta bir kafa dinleme, rahatlama, oturma falan, eve alışma olur yine. <laughs> Bayağıdır gitmedik sonuçta geri, yani unuttum neredeyse evimi diyebilecek kadar yani özledim. Ee, ondan sonra bakalım Halil emmiyle konuşup hangi serilere başlayalım, ne videoları çekelim. İşte şimdi bayağıdır oldu, artık yeni bir şeylere de başlarız bu, bu vesileyle. Böyle emmiler, durum bu. Umarım size aydınlatmış olurum. Ee, izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Eğer sorularınız vesaire varsa biliyorsunuz aşağı fişekleyebilirsiniz. Cevap yazmaya deneyeceğim inşallah. Evet, sağlıcakla kalın, emmice kalın.